Herkese merhaba, ben diyetisyen Eren Can Turhan. Her hafta farklı konuklarla farklı konuları konuşacağımız Bi Dilim Podcast'e hoş geldiniz. Bu bölüm farklı bir konsept. Bu bölümde yalnızım. Ee, konuyu ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Ee, sürekli birilerine soru sormak, onlarla konuşmak, onların deneyimlerini dinlemek gerçekten çok keyifli. Ancak birazcık böyle farklı bir şey yapmak istedim. Bu bölümde tekim. Bakalım nasıl olacak? Umarım keyif alırsınız. Sizlerin de geri dönüşlerinizi merak ediyorum. Merakla bekliyorum. Bugünkü konumuz şeker. Şeker hakkında gerçeklerin derinliklerine iniyoruz aslında. Şeker nedir, ne değildir? Nasıl ortaya çıktı? Bu şekeri bizim başımıza kim bela etti? İşte şekersiz asla yapamıyorum, ne yapmam gerekiyor diyorsan bu bölüm tam sana göre. Arkana yaslan ve gerisini bana bırak diyebilirim. Öncelikle şeker nedir? Şeker veya sakkaroz diyebiliriz. Çoğu yiyecek ve içecekte bulunan tatlı ve çözünür karbonhidratlara biz şeker diyoruz. Bu çoğu bitkide bulunur ancak şeker kamışı ve şeker pancarı olmak üzere e, iki bitkide bulunuyor. Dünya üzerindeki birçok şeker de şeker kamışından üretiliyor. Buralar bizim bildiğimiz şeyler zaten. Peki bu şekeri ilk kim buldu? Şekeri ilk bulan e, Hintliler. Şaşıracaksınız ama evet. Ee, önce şeker kamışının depolanmasını buluyorlar. Daha sonra rahat durmayıp şekeri biz kristalleştirelim diyorlar. Sonra da ne yazık ki bunun sonucunda şekeri kristalleştirmenin bir yolunu buluyorlar. Tereyağı ve şekerin taşımacılığını yapmaya başlayan Hintliler, Hintli denizciler seyahat ettikleri ticaret yolları üzerinde şekeri tanıtmaya başlıyorlar. Daha sonra bunu Budist rahipler şeker kristalleştirme yöntemlerini Çin'e taşıyor ve aslında serüven burada başlıyor diyebiliriz. Çin şeker kamışı tarlaları kuruyor. Daha sonra onlar da aynı şekilde kristalleştiriyor ve rafine etmeyi keşfediyorlar. E, tabii ki Çinliler rahat durur ama bunu dünyaya yaymanın bir yolunu arıyor aslında. Başta kendi mutfakları olmak üzere Hint Yarımadası ve Orta Doğu yemeklerinin, hatta işte sürekli tükettiğimiz tatlının içerisine ana madde olarak dahil ediyor diyebiliriz. Peki nerede bulunuyor bu şeker? Aslında şeker her yerde. Yani yediğimiz yemeğin içerisinde, tükettiğimiz içecekte, işte dışarıdan aldığımız herhangi bir paketli bir gıdada falan çok fazla bulunuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, asıl sorun zaten bizim aldığımız meyvelerden, sebzelerden, süt ürünlerinden vesaire değil de işlenmiş gıdalardan aldığımız şeker miktarı ve bunun çok fazla tüketilmesi. Peki şeker bizi nasıl etkiler diyorsanız, çok fazla ilave şeker tüketimi en başta obeziteye yol açar. Daha sonrasında tip iki diyabet ve kalp hastalığı başta olmak üzere e, kansere kadar yol açabiliyor.
Ee, şekerli yiyecekleri tükettiğimizde kan şekerimiz yükseliyor. Sonra bir anda kendimizi çok enerjik hissediyoruz. Hatta ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. İşte ortaokulda, lisede halı sahaya giderken e, maç öncesi bütün herkes şey yapardı. Sade maden suyun yanında e, çikolatalı gofret tüketirdi ya da böyle işte bildiğimiz normal bu kare çikolatalar var ya, paket paket onlardan yerlerdi ki onun e, kendilerine enerji verdiklerini düşünüyorlardı. Aslında bunu şu an yapan var mı düşünüyorum hemen. Şöyle, fitness salonlarında çok fazla var. Yani antrenman öncesi bir tane çikolata yiyeyim, işte pump artsın vesaire diye düşünen çok fazla insan var ama bunların birçoğu yanlış. Bunlara da mutlaka değineceğiz. Ee, şekerin en büyük problemi aslında enerjiden çok e, şekeri tükettikten sonra gelen yorgunluk diyebiliriz. Ee, sizden bir challenge yapmanızı isteyeceğim. Bir süre şekeri bırakıp enerji düzeyinizi ölçün. Aslında bizim için problem olan, dediğim gibi, enerjiden çok yorgunluk. Bir akşam şekerli bir şey tükettikten sonra e, ertesi gün çok fazla yorgun uyanırsınız. Hatta çok fazla vücudunuzu şiş hissedersiniz. Bunun en büyük sorunu dediğim gibi şeker, hatta işlenmiş gıdalar diyebiliriz. Peki ne yapacağım Eren? İyi haber şu ki diyetisyeniniz olarak hemen yardıma geldim ve sizin şekeri azaltmanıza yardımcı olacağım. Peki nasıl? İlk olarak marketten aldığımız ya da işte bakkaldan vesaire aldığımız gıdaların etiketlerini okuyarak başlayacağız. Eklenen şekerler, sükroz, yüksek mısır, yüksek fruktozlu mısır şurubu veya dekstroz gibi farklı isimler altında saklanabilir. Yani baktığımız ürünün etiketinde şeker işte on gram, yirmi gram vesaire yazmasına gerek yok. Aynı şey sükroz olarak da yazabilir, işte fruktozlu mısır şurubu olarak da yazabilir, dediğim gibi dekstroz olarak da yazabilir. Satın aldığınız üründeki toplam şeker içeriğine mutlaka dikkat edin. Şeker içeriği düşük veya hiç şeker içermeyen ürünleri tercih etmeye çalışın mutlaka. Başka bir ipucu ise paketli gıdaları hiç almamak. Yani ben hep danışanlarıma şunu söylüyorum. Akşam abur cubur tüketmek istemiyorsan bunun tek bir yolu var, onu eve sokmamak. Gün içerisinde işte çikolata, ne bileyim çerez vesaire bunları tüketmek istemiyorsanız eve almayın. Yani başka bir alternatif yok. En kesin net çözüm bu. Meyveler, sebzeler, kepekli tahıllar ve yağsız proteinler aslında düşük oranda şeker içeriyor. Yani bunları tercih edebiliriz. Bu besleyici seçeneklere odaklanmamız vücudu beslerken e, tatlı ihtiyacınızı da giderebilirsiniz. Yani ben danışanlarıma hep şunu öneriyorum. Tatlı ihtiyacın mı var? Meyve ye. Ama bu meyve ye derken işte Ee, şöyle değil, oturup da bir kilo işte ne bileyim şeftali yemek değil ya da ne bileyim beş tane elma yemek değil, üç tane elma yemek değil. Tabii ki yine porsiyona dikkat ederek tüketmek. Sonrasında şekerli içecekler, işte bu bildiğimiz kola, fanta, içecek, gazozlar vesaire, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta bir su bardağı e, gazlı içecekte yaklaşık on dört on beş küp şeker bulunuyor. Bu da böyle bilgi. Ee, enerji içeceklerinde de aynı şekilde, hatta bazı maalesef ki piyasada çok fazla adı bilinen meyve sularının içerisine de etiketlerine bakarsanız göreceksiniz ki meyveden çok şeker var. Hatta yakın zamanlarda şeyi çok fazla görmüşsünüzdür, işte e, atom diye de geçiyor bunlar. İçerisine şeker yerine bal ekledik işte. Şeker yerine bal kullandık. Bal ilaveli işte meyve suları vesaire görebilirsiniz. Bunlara da dikkat edin. Yani şimdi size burada şeker tüketmeyin dedim diye aman gidip de çok fazla bal içeren ürünlere yönelmeyin lütfen. Ee, şekersiz çaylar, doğal aromalı maden suları tercih edebilirsiniz. Doğal aroma, aromalı maden suyu derken şu, sade maden sularının içerisine sevdiğiniz meyveleri siz ekleyin. İşte limonlu maden suyu almak yerine sade sodanın içerisine işte bir çeyrek limon siz ilave edebilirsiniz. Veya mesela işte çileği çok seviyorsunuzdur, çilek ekleyebilirsiniz mutlaka. Ee, bu çok daha iyi bir tercih olacaktır sizin için. Hatta işte bunların hiçbirini yapamıyorsanız bazı tatlandırıcılar var, stevia gibi. Bunları da deneyebilirsiniz. Bunlar da farklı alternatifler tabii ki. Ee, son olarak dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta atıştırma. Yani bizim aslında beslenmedeki en büyük problemimiz atıştırma kısmı. Ben üç öğün normal besleniyorum ancak e, atıştırmalıklarımı bir türlü durduramıyorum diyorsanız en büyük sorun bu. Kurabiyeler, çubuk şekerler ve tatlandırılmış granola barlar gibi e, atıştırmalık yiyecekler genellikle yüksek miktarda ilave şeker içeriyorlar. Hatta birçoğumuzun bu dışarıda kahve içerken işte yanında aldığımız o barlar var ya, üzgünüm ama e, kuru yemişli barlar yerine şeker barı yiyoruz maalesef. Ben de bir ara çok tüketiyordum bu arada. E, ama maalesef durum bu. Onun yerine işte yanımızda hurma taşıyabiliriz. Ya da işte bir tık daha böyle sağlıklı tercihlere yönelerek o barı kendimiz yapıp kendimiz taşıyabiliriz. Buradaki amacım sizi birazcık daha işlenmiş paketli gıdalardan uzaklaştırıp daha doğal şeylere yönlendirmek aslında. O ölçülü miktarda kullanılan taze meyve, kuru yemiş ve ev yapımı atıştırmalıklar dediğim gibi çok daha sağlıklı alternatifler olacak. Yani unutmayın ki şeker alımınızı azaltmak onu diyetinizden veya beslenmenizden tamamen, tamamen çıkarmak anlamına gelmiyor. Bütün amacım bir denge bulabilmek, bilinçli seçimler yapmakla alakalı aslında. Ee, Ben bu konuyla ilgili danışanlarıma Ne öneriyorum? Genelde işte diyorum ki meyve tüketecekseniz ya da çok fazla canınız tatlı istedi, meyve tüketin. Meyvenin üzerine toz tarçın serpin. İşte su içiyorsanız gün içinde suyunuzun içine küçük bir parça çubuk tarçın ilave edin ki tatlı isteğiniz birazcık daha e, yatışsın diyebilirim. Yani illa böyle ben hiç şeker tüketmiyorum ama arada sırada da böyle işte bir porsiyon şeker tüketiyorum diyorsanız ya da ne bileyim tatlı tüketiyorum diyorsanız, yani o artık ondan sonraki dengelemeye dikkat etmeniz gerekiyor o noktada da artık. Ee, dediğim gibi sorun burada onu diyetinizden tamamen çıkartmak değil. İstediğim onu tamamen çıkartmanız aslında ama tamamen çıkartamıyorsanız bile bir dengeye ulaştırmanız gerekiyor. Bilinçli seçimler yapmanız gerekiyor. Gizli şekerlerin farkında olarak, tüm gıdalara odaklanarak ve atıştırmalık hatta içecek tercihlerinizi minik minik değişikliklerle şekerden uzaklaştırmayı istiyorum aslında. Ve emin olun gerçekten korktuğumuz kadar kötü bir durum değil. Şekere, şeker alımınızı kontrol altına alabilir ve genel olarak beslenmenizi birazcık daha düzenleyebilirsiniz. Ee, bu bölümde şekeri konuştuk. Aslında şekerin birazcık daha bize verdiği zararları da anlatmak isterim. Onu başka bir bölüm yapalım. Ee, beni dinlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz konuları şekerle ilgili veya herhangi bir başka bir konu olursa bana mutlaka ulaşabilirsiniz. Beni sosyal medyadan takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Keyifli dinlemeler, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.